Merhabalar dördüncü sınıf öğrenci arkadaşlarım. Kendi kanalımıza İngilizce Kralı'na hoş geldiniz. Birinci dönem ikinci yazılı sınav örnek videolarıyla beraberiz. Bakalım bu sınav örneğimizde neler çıkacak? Bundan önce bir tane yine de ikinci yazılı, birinci dönemin ikinci yazılısının bundan önce bir tane örnek videosu kanalımızda var. Bundan sonra da bir tane olacak arkadaşlar. Belki iki tane olur. İşte onu bilmiyorum, tam olarak şu anda emin değilim. Ama bu videonun açıklama kısmına baktığınızda sizin için yararlı linkler göreceksiniz. Sınav örneklerinin linkini de orada bulacaksınız. Hemen birinci sorudan başlayalım. Sayıların İngilizce okunuşlarını altlarına yazınız. Mesela on altına on yazmış görüyorsunuz. otuz altına thirty yazmış. elli altına fifty yazmış vesaire. Yazılmayanları biz yazacağız. yirmi ne olur arkadaşlar? yirmi yazıyoruz hemen. Yazdık. otuz yazılmış. kırk, forty. Dikkat edin, forty ile four yazılışı farklı. four'da F O U R yazıyoruz normal dört, four ama forty yani kırkta U harfi yok. F O R T Y yazıyoruz. fifty, sixty var, ondan sonra altmış, sixty, seventy var, seventy, yetmiş, eighty var, seksen, ninety var, ninety, doksan, one hundred var, yüz, yirmi bir var, twenty one, twenty. Genelde bazı kitaplarda arasında tire oluyor. One. Olmazsa da olur, yanlış değil. Ama hani o kitaplarda yazılan şekilde yazalım. beş, five. beşi de buraya yazıyoruz. kırk altı, forty six. forty yukarıdan hatırlıyoruz nasıl yazdığımızı. Tire six. otuz dört, thirty four. thirty yazıyoruz. Tire four. Bakın four harf, four normal dört yazısında bir tane U harfi de var. Bundan bahsediyordum. Ama forty, kırk yazısında o U harfi yok. eighteen var bir tane de arkadaşlar. on sekiz, eighteen. Bu şekilde yazıyoruz ve ilk sorumuzu tamamlıyoruz. İkinci soruya geldiğimizde doğru seçeneği işaretleyiniz. Bakalım. Soldaki saat kaçı gösteriyor? Küçük kaçı gösteriyorsa saatimiz o saattir. Saat kaçı gösteriyor? on bir. İngilizcesi eleven. It's eleven o'clock. Yani A şıkkı doğru altında. B şıkkı değil. B on iki gösterir.
Diğerine bakıyoruz, yine küçük. Kaçı gösteriyor? üçü. It's three o'clock. It's three o'clock. Yan tarafında haftanın günleri var. Ee, Saturday'den sonra Sunday mi geliyor, Monday mi geliyor? Saturday cumartesi demek. Ondan sonra pazar gelir, yani Sunday. Monday ise pazartesi. Thursday Perşembe günü. Perşembeden sonra hangisi gelir? Wednesday mi gelir? Yoksa Friday mi gelir? Perşembeden sonra cuma gelir değil mi? Cuma İngilizcesi Friday. Wednesday ise çarşamba anlamına geliyor. Ve son olarak da Sunday, pazar. Pazardan sonra hangi gün gelir? Pazartesi, yani Monday gelir. Friday ise ortadaki Friday cuma anlamına geliyor. üç numaraya bakalım. Aktiviteleri uygun resimlerle eşleştiriniz. Yukarıda beş tane aktivite var. A, B, C, D, E ile belirtilen kutuların içinde. Aşağıda da beş tane görsel var. Bakalım, ride a bike. A, ride a bike diyor. Bisiklet sürmek. Fotoğraflara bakıyoruz. dört numarayla eşleşiyor. O yüzden dördün önünde A yazıyoruz. B'ye bakıyoruz. Climb a tree. Ağaç tırmanmak. Hangi fotoğrafla eşleşiyor? beş numarayla. Bu arada arkadaşlar, eğer hala yani eğer ilk defa kanalımıza ve videolarımıza denk geliyorsanız mutlaka bu videonun açıklama kısmına bakın. Orada sizin ders kitaplarınızın ders anlatım video linklerini de bulacaksınız. Kitabınız ne olursa olsun, İngilizce hangi kitap olursa olsun dördüncü sınıf için ders anlatım videolarını da bulacaksınız. Ayrıca diyelim ki herhangi bir nedenden dolayı bulamadığınız linkleri, sorun değil. Sosyal medyadan beni e, takip edin. Özellikle Instagram'da daha çok aktiviz. Buradan e, takip edin beni, mesaj yazın ve link isteyin. Ben size linkleri gösteririm. Görüyorsunuz Telegram, Instagram ve Facebook adreslerimizi. Devam ediyoruz. Climb a tree beş numarayla eşleştirdik. Take pictures, resim çekmek, fotoğraf çekmek hangisiyle? iki numarayla eşleşiyor. ikinin önüne C yazıyoruz. Play chess, satranç oynamak birinci görselle eşleşiyor. Önüne D yazıyoruz ve play the guitar, gitar çalmak üç numarayla eşleşiyor. Önüne E yazıyoruz. dört numarada yapabildiğimiz ve yapamadığımız şeylerle ilgili bir soru var. Hatırlıyorsunuz, ders videolarımızdan da hatırlamıştınız. Can, can't bu yapılardan e, Kullan, bu yapıları kullanıyorduk. Bakalım aşağıdaki soruları verilen tabloya göre cevaplayınız. Tabloda beş kişi görüyoruz. Ayşe, Şevval, Havva, Hafsa, Cevahir. Bunlar önünde yapabildiği eylemler için tik atılmış, yapamadıkları eylemler için çarpı atılmış. Bakalım. Can Ayşe ride a bike? Ayşe ve ride a bike buluyoruz. Bakın çizik içine aldım. Ayşe bisiklet süremiyor. O yüzden yazacağız ki no she can't. No she can't. Bu arada e, mesela Instagram sayfamızı takip eden arkadaşlar geçen hediye kodu bulma şansları oldu ve bu hediye koduyla herhangi bir çekiliş falan olmadan hediye e, özel ders hediye kazandılar. O yüzden mutlaka ama mutlaka sizin yerinizde olsam Instagram sayfayı takip ederim. İngilizce Kralı adındaki Instagram sayfamızı. Çünkü sürpriz, sürprizlerimiz yine de orada olacaktır. Şevval, Can Şevval climb a tree? Şevval ağaç tırmanabilir mi? Şevval'ın önünde climb a tree bölümüne, ağaç tırmanmaya bakıyoruz. Bakıyoruz, o da yapamıyor. O yüzden no she can't yazıyoruz. Diğer soru can Havva play football? Havva'ya bakıyoruz ve play football'a bakıyoruz. Havva da futbol oynayamıyor. No she can't. Hayır, yapamaz. Hafsa'ya bakıyoruz. Hafsa diyor ki can Hafsa read a book? Hafsa kitap okuyabilir mi? Hafsa'nın önünde read a book'a bakıyoruz ve yuvarlak içine alıyoruz. Ve evet, okuduğunu, okuyabildiğini görüyoruz. O yüzden yes she can. Şimdi Cevahir, şöyle bir sorunumuz var. Ben bilmiyorum Cevahir Türkçe'de erkek adı mı kız adı mı? Şöyle varsayıyorum. Erkek olduğunu varsayıyorum. Erkek ismi olduğunu varsayıyorum. Diyor ki can Cevahir ride a bike? Cevahir bisiklet sürebilir mi? Cevahir'in bisiklet sürüşüne bakıyoruz. Süremiyor. Erkek olduğunu varsaydığım için no he can't yazacağım. Eğer ki erkek değilse, kız adıysa he yerine she kullanırız. Hiç sorun değil. Yani e, atom parçalamış gibi bazen hani benim e, böyle bir şey bulduğumda sevinen e, izleyiciler var maalesef. Hani onlar bizim izleyicilerimiz değil de bazı kanallardan geliyorlar. Hani kimlerin tarafından geldiğini de çok iyi biliyorum. Neyse. Ee, aa yanlış söyledi, yanlış söyledi. Bakın yanlış değil. Cevahir'in ben erkek olduğunu varsayıyorum. Diyelim ki yanlış yaptıysam erkek değil kız ismi ise he'yi she yaparız ki yukarıda dört tane she kullanmışız. Yani bu bilmediğim bir şey değil. Mesela she kullanmak falan.
beş numaraya bakalım. Tabloya bakarak cümleleri I like ya da I dislike ile tamamlayınız. Bakın tablo buradadır. Şimdi eylem, altı tane eylem var. Altında gülen surat varsa sevdiğimiz, gülmeyen surat varsa yani e, üzgün surat varsa sevmediğimiz, dislike olan bir şeydir. A cümlesi playing tennis. Yukarıda bakıyoruz playing tennis. Bakın üzgün surat var. Yani I dislike olacak. Ben tenis oynamayı sevmem. I dislike playing tennis. Yine videolarımızı izleyenler biliyorlar. Like beğendiğimiz, sevdiğimiz işler için kullanıyoruz. Dislike'ı sevmediğimiz şeyler için. B cümlesine bakıyoruz. Reading comics. Çizgi roman okumak. Reading comics'i buluyoruz. Bakın çizdim. Bu da üzgün surat. I dislike. Halbuki ben gerçek dünyada mesela çizgi romanı çok severim. I dislike reading a comic. Reading a comics değil, reading comics. Ben comic yani çizgi roman okumayı sevmem diyor. C'ye bakıyoruz. Watching cartoons, çizgi film izlemek. Seviyor burada. I like deriz. I like watching cartoons. Çizgi film izlemeyi severim. Halbuki boş boş çizgi filmler izlemek yerine e, çizgi roman, kitap, normal roman falan okursak daha güzel olur, değil mi? I like watching cartoons. Çizgi film izlemeyi severim diyor burada. Bakıyoruz D cümlesine playing chess. Satranç oynamak. Satranç oynamayı buluyoruz. Güler surat olduğu için I like kullanıyoruz. Ben satranç oynamayı severim. E'ye bakıyoruz. Learning English. İngilizce öğrenmek. İngilizce öğrenmek yine güler surat. I like learning English. İngilizce öğrenmeyi severim. F cümlesine bakıyoruz. Singing, şarkı söylemek. Yukarıda bakıyoruz. Üzgün surat. Çizdim onu da, o yüzden I dislike. Ben şarkı söylemeyi sevmem. Altıncı soruya bakıyoruz. Circle the correct option. Doğru seçeneği yuvarlak içine alınız. İşaretleyiniz. Bakalım bir sol taraftan balıktan okuyorum. It can run, it can swim. A şıkkı diyor ki o koşabilir. B şıkkı diyor ki o yüzebilir. Tabii ki B şıkkı. İkinci kuşa bakıyoruz. It can fly, it can't fly. Diyor ki o uçabilir, o uçamaz. Bu normal bir kuş olduğu için uçabilir. Normal dediğim yani mesela tavuk falan da kuş ama uçamaz veya deve kuşu. Onlardan birisi değil. Üçüncü ata bakıyoruz. It can sing. O şarkı söyleyebilir. It can run. O koşabilir. B şıkkını seçiyoruz. O koşabilir.
Diğerine bakıyoruz. He can cook. O yemek pişirebilir. He can dive. O dalabilir. Tabii ki o dalabilir. Görüyorsunuz dalış yapıyor zaten şu an. Sonuncusuna bakıyoruz. It can catch Jerry. O Jerry'yi yakalayabilir mi? It can't catch Jerry. O Jerry'yi yakalayamaz. Yukarıda fotoğrafa dikkat ettiğiniz zaman çarpı atmış. O yüzden it can't catch Jerry. Jerry'yi yakalayamaz diye buraya yazdık. Aşağıda bakıyoruz. Complete the phrases and match them. Cümleleri, bu kalıpları tamamlayın ve onları eşleştirin. Yukarıdaki fiilleri tabii ki kullanacağız. Teeth, dişler için fırçalamak yani brush seçeriz. Bakın brush'ı burada yazıyoruz. Brush teeth, diş, dişleri fırçalamak hangi görselle eşleşiyor? F görseliyle eşleşiyor. F'de arkadaş dişlerini fırçalıyor. Homework, ödev. Do homework deriz. Ödev yapmak. Yukarıda do'yu da çizdik. Do homework H fotoğrafıyla eşleşiyor. O yüzden H yazdık buraya. Face, surat. Suratı ne yaparız? Yıkarız. Hangisi olur? Wash face. Wash face. Hangisi suratını yıkıyor? Wash'ı da yukarıda çizelim. G görseli bunu yapıyor. Television, televizyon izlemek. Watch. Watch television. Watch çizdik yukarıdan. Buraya da yazdık. Hangi görselde televizyon izliyor? İ görselinde. Ondan sonra dressed. Dressed giyinmekle ilgili nasıl olur fiili? Get dressed. Giyinmek. Get dressed. Get yazıyoruz buraya. Hangi görselde giyinmekle ilgili görüyoruz? Bakın D görselinde önüne, o yüzden beş numaranın önüne D yazıyoruz. To bed, yatağa, yatağa gitmek. Hani uyumak için yatağa gitmek. Go to bed. Go'yu yukarıdan çiziyoruz. Buraya yazıyoruz. Hangi görselde bununla ilgilidir? Hani yatağa gidip uyumakla ilgilidir. C görseli, önüne C yazıyoruz. Breakfast, kahvaltı yapmak. Kahvaltı, kahvaltı etmek, kahvaltı yapmak hangisi olur arkadaşlar? Have breakfast. Have yazıyoruz buraya. Hangi görsel? B görselinde kahvaltısını ediyor ve kahvaltısını yaptığı için B yazıyoruz buraya. Hair, saçı tararız. Hani yıkamak da olur ama burada yıkamayı yüz için kullandık ve görsellere baktığımızda saç tarama bak var. Tarama ne olur? Comb hair. Have yazmıştık. Tamam. Comb'ı da yukarıda çiziyoruz en son. Comb, B harfi telaffuz olmuyor arkadaşlar. Comb demiyoruz. Comb diyoruz. Comb hair, saçı taramak ve A görseliyle eşleşiyor. Bu soruyu da yaptık. Sınavımızın son sorusuna geliyoruz. Tekrar köşede görüyorsunuz sosyal medya adreslerimizi. Dilerseniz takip ederseniz çok mutlu olurum.
Ee, aşağıdaki cümleleri my yani benim, your senin, his erkek için onun, her kadın için onun sözcüklerinden uygun olan, olan olanıyla tamamlayınız. She is Ayşe. O Ayşe'dir. She can play the guitar. O gitar, gitar çalabilir. This is guitar. Bu onun gitarı. Kadın olduğu için her guitar. He is Ahmet. O Ahmet'tir. He can play football. O futbol oynayabilir. This is ball. Bu onun topu. Erkek olduğu için his kullanırız. This is his ball. üç numara. I am Sefa. Ben Sefa. I can drive a car. Ben araba sürebilirim. This is car. Bu benim arabam. Benim my olur. My mı car? Heh, benim arabam. Tamam. You can ride a bike. Sen bisiklet sürebilirsin. Bu senin bisikletin. Senin, your. Bir bisiklet. Tamam. Bunu da yaptık. Dünyamızı aydınlatan güneş hangi yönden doğar? Güneş hangi yönden doğar? Yani bizim görüş açımıza göre o yönden doğuyor. Yoksa yer küresi hareket ediyor. Güneş hangi taraftan doğar arkadaşlar? Doğudan. Zaten bakın doğu, doğmak. Güneşin doğması, doğu. Doğu İngilizcesi ne olur? East. East. Hangi şıkta görüyorsunuz? D şıkkında. Diğer şıkların anlamı ne? A şıkkı kuzey, north. B şıkkı batı, west. C şıkkı güney, south. D şıkkı ise east, doğu. Bu sınav örneğimiz bitti arkadaşlar. Başka bir sınav örneğinde görüşene dek hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın.